Pasliga'da dördüncü sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Bozkurtlar, diğer tarafta Alkolik Bilbao vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Güzel bir maç oldu. Maça gelecek olursak Alkolik Bilbao'nun birkaç tane tecrübe ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bozkurtlara gelecek olursak da gerçekten güzel bir oyun sergiledik. Güzel bir galibiyet aldınız abi. Neler söylemek istersin maç hakkında?
İki takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Rakip gençti. Ayaklarına çok hakim adamlar vardı. Aslında biraz akıllı oynasalar <laughs> yani biz gol bile atamayabilirdik yani. Biraz katı defansla oynadık. Ben zaten dört haftadır yokum. Dizimde olan sakatlıktan dolayı. Bu maçı maçta son iki saat kala hasta olan Muzaffer armağan ediyoruz. Hediyemiz olsun bu maç ona. Gelemedi, son dakika bir değişiklik oldu. Güzel oynadık. İlk galibiyetimiz başladık, üçüncü maçımız. Daha iyi olacağız. Gelen arkadaşlarla birlikte daha iyi bir takım olacağız. Kırmızı kart gören Timur var. Onun gelişi forvette bizi daha rahatlatacak. Yavaş yavaş ritmi tuttukça, maç oynadıkça daha iyi olacağımıza inanıyorum. İki takıma da başarılar.
Biz de Bozkurtlar ve Alkolik Bilbao'ya teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takıma da başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Hayırlı.